Uzun zamandır ekranlardan uzak olan güzel oyuncu Selin Demiratar, sürpriz evlilik haberiyle gündeme gelmişti. Huzur Sokağı, Acı Hayat dizilerinde oynayan Demiratar üç yıl sonra sosyal medyada ortaya çıktı. Haberin detaylarına geçmeden videomu beğenirseniz sevinirim. Oyunculuğa ara veren ve uzun zamandır yüzünü dinlendiren Selin Demiratar, bir süredir Mövenpick ve Le Meridien Etiler'in sahibi olan iş adamı Mehmet Ali Çebi ile aşk yaşıyordu. Güzel oyuncu ve iş insanı sevgilisi yaklaşık üç yıl önce evlendi. Evlendikten sonra adeta kayıplara karışan Demiratar üç yıl sonra ilk paylaşımını Instagram'dan yaptı. Huzur Sokağı, Acı Hayat dizilerinde oynayan Demiratar otuz yedi, Çebi ise kırk yedi yaşında. Selin Demiratar'dan on yaş büyük olan Mehmet Ali Çebi'nin, daha önce yaptığı iki evlilikten iki çocuğu var. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.